Oh be, rahatladım. Bekle bekle, keseceğiz onları. Oo! Abi mükemmel. Merhaba anakiinn severler, ben Mert Han. Bugün üst koridorda %100 zırh delme, rakibin zırhını parçalayan Wukong oynuyorum. Hepinize bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Kullandığım rün ve kabiliyetleri ilk önce bir göstereyim. Ekranda şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bu rün ve kabiliyetle birlikte artı böyle bir eşya dizilimiyle gerçekten karşı takımı parçalayacağız. Wukong'un Q'sunu biliyorsunuz arkadaşlar. Rakibin zırh değerini 3 saniyede belli bir miktar azaltıyor. Ne kadar Q'yu yükseltirsek bu miktar daha fazla artıyor. Fullleyince yüzde kaç azaltıyordu onu tam hatırlamıyorum. %30 muydu? 35 miydi? Her neyse. %30 buradan. %7 kabiliyetten. Artı son fısıltı alacağız. Bu da bize ilave zırh delme veriyor. Bitti mi bitmedi. Bir de Karabalta'nın 6 defaya kadar biriken pasifi var. %30 da oradan. Yani bir %100'ü bile geçecek. Karşıma ne zaman üst koridorda Riven gelse abi eziliyorum yani. Niyeyse böyle oluyor hep. İleride videosunda da böyle olmuştu. 0'a 2 gidiyordum. Lane'de ezildim, sonra toparlamıştım. Bilmiyorum abi. Karşıya Riven gelince ben oynayamıyorum. Bak, kullandığım ürünlerde AD olmadığı için en doğru başlangıç uzun kılıç ve 3 pottu. Lan oğlum ya ben bu adama gıcık oldum ya. Ha, ilk kan geldi bizim Rengar'dan, güzel. Dün attığım Hecarim videosu ile ilgili bir özür borçluyum diye düşünüyorum. Bursalı arkadaşlardan özür diliyorum. Gerçekten hani sadece troll amaçlı öyle bir muhabbet dönmüştü. Ciddi değildim arkadaşlar. Yorumlara baktım. Çoğu arkadaş ciddiye almış, işte sen Bursalılara laf mı ediyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Böyle biri değildim falan. Arkadaşlar troll amaçlı şakasına öyle bir muhabbet döndü. Hani beni ilk defa izleyen bir insan o videoyla yanlış tanıyabilir. Bu yüzden özür diledim. Çünkü beni tanıyan insanlar biliyor. İnsanların dini inançlarına göre, dış görünüşlerine göre, ırkına göre kesinlikle yargılamadığımı herkes biliyor. Ben bir insana insan olduğu için değer veririm. Yani oradaki muhabbet tamamen trolldü, şaka amaçlıydı. Ciddiye aldığınız için üzgünüm. Abi adama girdim de yani daha fazla devam edemezdim. Ha, sıçrasını aldık. Ya ben de sıçra atmayı düşünüyordum da o da o anda sıçra atabilirdi. Bu yüzden zorlamadım. Şimdik. Evet. %15 oldu bak. Rakibin zırh değerini azalttığı şey. Öldü. Nice.
Bir tane de pot pasak da abi. Babalara gelmeyelim. <laughs> Mert niye burada duruyorsun Mert? Niye burada durup da minyondan 34 hasar alıyorsun? Hatta durur şöyle yapalım abi. Şundan bir tane biz bir alalım. Zırh deşmemiz iyice artsın. Ondan sonra hani bunu alıp karabaltayı tamamlayacağım direkt. Normalde Wukong'la E fulleniyor ama böyle bir değişik bir eşya dizilimi yapacağım için tabii en doğrusu Q olacak. Q'yu fullüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Late'de acaba herkesi böyle tekleyebileceğim mi? Tabi kasan her çar tekler abi. Kasarsam teklerim de. Bakalım ilk deneyişim bu. Nasıl olacak? Uzun zamandır da elime bir Wukong almıyordum. Hatırlarsanız aylar önce kanalımda bir mavi build Wukong videosu vardı. O bayağı bir değişik eşya dizilimi olmuştu. Herkesi tekliyordum. Eğer o videoyu da izlemediyseniz kartlara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Abi güzel vurduk ha. Bayağı iyi vurduk. Bir tane pot basalım. Adamın potu da yok abi. Bunu hani kendi lehimize kullanabiliriz. Abi yalnız elemanın canı şu an çok az. Şu an girersem kesebilirim ama ultisi olan bir Riven. Hadi Rengar. Hadi la. Hadi la. Hadi la. Hadi la. Ananın. Ah be. Alamadım abi. Neyse sağlık olsun. Olsun, asist aldım. Şimdi ultim de geldi abi. Bu adam tekrar lane'e gelirse ben bunu keseceğim ama sana milyonlar al diyen olmadı değil mi? Buradan benim oyunuma gelen orman oynayan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen benim oyunuma denk geldiğinizde lane'ime gelince farm almayın. Bakın en gıcık kaptığım şey. Kill'imi alın abi. Helal hoş olsun. Sizin olsun. Ama farmıma dokunmayın. <laughs> Sebebini ben de bilmiyorum ama jungle lane'ime gelip farm aldığımda abi çıldırıyorum böyle. Bayağı bir gıcık oluyorum. Öldüm arkadaşlar. Öldüm yani, yapabileceğim bir şey yok. Yani lafa daldım. Şu an gerçekten minyon oynamak istiyorum. Videodayken arkadaşlar konuştuğum için dikkatim dağılıyor. Farm yapamıyorum. Şöyle bir karşılaşma geçmişime girip bakarsanız videoda değilken nasıl skorlarımın olduğunu görebilirsiniz. Ya da skorun canı cehenneme, zaten ben bunu kestim. Bu kadar. <laughs> Riven Report anama sövüyor. Oğlum niye sövüyorsun lan Ezin anasına? O senin anana mı sövdü? Ya kardeş bak bana tırıvırı yapma Riven. Riven parçalarım oğlum. Bekle Q'sunu kullansın, ondan sonra trade'e gideceğim. Evet boşa kullandı. Öldü arkadaşlar. Şu an Riven diye birisi yok artık, haberiniz olsun. Hayırlı uğurlu olsun, geber. Bak şimdi. Bam. <laughs> Abi bu Riven'ı görünce aklıma şey geliyor la. İçeride dizisinde hani Yeşim var ya, Celal'in karısı. Aynı ona benzemiyor mu? Bu fikrime katılan arkadaşlar yoruma yazsın. Normalde üst koridora tutuştur tercih etmem çok saçma oluyor. Çünkü yani diğer lane'ini de düşünmek lazım. Bot mesela derin totem attığında bota böyle gidiyorum, oradan da skor falan çıkarıyorum. Ama lane'de hani rahat etmek adına normal oyun zaten tutuştur aldım.
Kestim. Ya Riven çok çılgınsın ya. Yalnız canımız çok az abi. Şuradan birisi çıksa. Ezri jungle yapıyor bir de. Aha çıktı. İtihan çoma hazırla. La oğlum ya sen zalımsın Yasuo ya. Ya abi ya tutuşturu kim çıkardı, kim icat etti ya? Tutuştur icat edildi, mertlik bozuldu abi. Adam geldi Ignite'ı bıraktı gitti ya. Abi vuruyor kaçmış abi. Evet 100 saniyede %30 rakibin zırhını azaltıyor. Karabaltayı tamamlayacağız. O da 6 defaya birikince %30 doğrudan %60 olacak. 7 de arkadaşlar %7 de kabiliyetten var. %67 olacak. Sonra bilmiyorum. Son fısıltı falan yapacağız bir şeyler. Öldü bu. Aslında Ignite'e gerek bile yoktu da neyse. Garantiye almak istedim işimi. Abi. İyi Q'sunu yeseydik abi ölebilirdik. Bu yüzden zorlamak istemedim. Aha orada. Şuradan bir... Eyvallah. Yalnız bot geliyor abi. Bak şurada bir yerde. Bot buradan geliyor muhtemelen. Evet. Tam da düşündüğüm gibi. Şurada bir bekliyorum. Gel bakayım sen. Of abi silindi. <laughs> Yok oldu abi. Vayne diye birisi var mıydı oyunda? Ah ama ölürüm büyük bir olasılıkla. Oo! Sen ne yaptın? Bayağı bir karma eşya dizilimi olarak gidiyorum. Son pısıltıyı alacağım. Şimdi yoğumuyu tamamlayacağım. Şuradan şöyle bir bakıyoruz. %37 zırh delmemiz mevcut. Q'yu de karabaltayı da biriktirince arkadaşlar kaç oluyor zırh delmemiz? 97 oluyor. Evet, %97 olacak. Şu zırh delmeyi %97 yapalım. Zırh deşme arkadaşlar rakibin seviye başına aldığı zırh değerini indiriyor. Zırh delmede biliyorsunuz yüzdesi olarak zaten rakibin zırhını indiriyor. 300 zırhı varsa tabii ki zırh deşme bir boka yaramayacak. Zırh delme işimize yarayacak. Yüzdesi olarak indirdiği için daha fazla etki edecek. Güzel. Riven, Riven, Riven. Hayır, hayır, hayır. Hayır, ölme, ölme. Uf, abi. Çok fena vurduk lan. Hayatını kurtardım Miss Fortune. Thresh'in feneri falan kurtarmaz seni. Burada anakin var. Şu tek. Of abi sıçtım. Şimdi sizlere Alistar cosplay yapacağım.
Ha, sigara içmek iyi bir şey değildir. E-sigara da iyi bir şey değil arkadaşlar. Özenmeyin böyle şeylere. Sigara içerseniz ağzınıza sıçarım. 15-16 yaşında böyle özenebiliyorlar. Çünkü ben de 15 yaşında özenerek başlamıştım. Yani hep özentilikten başlıyoruz şu zıkkıma. Ben de bırakmak için şu an elektronik sigara kullanıyorum. Böyle bir şey. Abi sur verdi arama ya. Ben zevk alamadım. Bir oyun daha gireceğim. Az önceki oyun kesmedi. Bir oyuna daha girdim. Bu arada saçımı uzatıyorum. İyi mi şu an arkadan? Çok fena bir psikolog yapıyorum. Hem ön tarafımı uzatıyorum hem de saçımın arka tarafını uzatıyorum. Böyle bayağı bir psikodeli şeyler yapacağım. Aklımda çok güzel bir saç stili var. Bakalım. Bu arada bu çok easy. AFK mı? Ne yapıyor lan bu? Yo, AFK da değil. Bir saniye. Lan! Lan! Abi adam AFK sandım. Şurada duruyordu böyle, tamam mı? Otomatik saldırı yapıyordu minyonlara. Ben dedim AFK'dır herhalde. Neti düştü. Vurmayayım dedim. Acıdım adama. İnisiyatif gösterdim. Meğer her şey yalanmış. Acıma yetime koyar göğüne. Acımayın abi, kesin. Orada istesem keserdim. Abi vurma bana. Abi. <laughs> Abi. Abi lütfen. Abi. Lan try bir şey yap. Try. Ya. Of Lee Sin of. Ömrümü yedin, ömrümü, ömrümü. Ben bunun acısını çıkartmaz mıyım senden? Abi ama nereye elimi atsam birisi çıkıyor ya. Bu kadar da olmaz ki. Gelin gelin. Toplayın. 3 kişi gelin, 5 kişi gelin. Baronu da çağırın. Abi iyi topladık ha. Tak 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 tak. Fake'ime. Bam. Bam. Abi çok iyi ya.
Gel bakayım, gel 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 gel. Hop bam. Bu kadar abi. Mert Han yakışmadı. Ne demek yakışmadı? Siz solaya 3 kişi gelin ağzıma sıçın. Ben tek başıma ikinize gelince yakışmıyor, öyle mi? Hop bam. Ölmeyeceğim. Şu an bu kuleyi iki kişi tutabileceğimizi sanmıyorum. Trine ultisi de yok abi. Abi adam baron çaldı, helal be. Steak. Gel bakayım, gel gel. Sen nereye kaçıyorsun? Hayırdır? Sen hayırdır lan? Hayırdır oğlum siz? Hay ananın. Ya oğlum. Oh be, rahatladım. Bekle bekle, keseceğiz onları. Oo! Abi mükemmel. Yok oldular. Bitir bitir bitir. Bu kadar abi ya. Wukong ile SX'i kazandın. Şöyle kafamı çekeyim de görün. <laughs> Arkadaşlar gerçekten iyiydi yani. İlk başlarda bayağı bir ezilmiştim. Kötü oynuyordum. Sonradan bayağı bir toparladım. Böyle bir eşya dizilimiyle gördünüz verdiğim hasarı. Karşı takımı bayağı bir yok ettik. Güzel oyundu. Bir videonun burada sonuna geliyoruz. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve henüz hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. ANakiinn severler. İyi ki varsınız. Biz bir aileyiz. Hoşça kalın.